Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yabani dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz her geçen bölümü bizleri ekranları kilitlemeyi ve heyecanlandırmayı devam ediyor. Yaman ve Rüya'nın kazasında ölen veya yaralanan olacak mı? Evet arkadaşlar, Yaman ve Rüya yaralı bir şekilde hastaneye kaldırılacaklar ve herhangi bir şeyler olmayacak, merak etmeyin, kısa sürede ayağa kalkacaklarını düşünüyorum. Tabii ki de bundan sonra arkadaşlar bu kaza Yaman ve Rüya'yı birbirine daha da bağlayacak. Öte yandan babası için bir fırsat oluşacak Rüya'nın ve Rüya bu kazadan sonra babasını tamamen affettiğini düşünüyorum. Hatalarını Rüya'da anlayacaktır arkadaşlar. Tabii ki de detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kimler baba kız barışsın istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Öte yandan arkadaşlar bu kaza sonrasında Güven hiçbir şekilde Yaman'ı yalnız bırakmayacak ve en büyük destekçisi ise Güven olacak. Detaylar geldikçe dizimiz hakkında buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.